Efendim şu anda Merkez Efendi Camii avlusundayız. Buradan hikayeler anlatmaya devam ediyoruz. İnşallah bu bölümde de onun üstün meziyetlerinden, kerametlerinden birkaç tanesini anlatacağız. Ve Dar-ı Beka eylemesinden bahsedeceğiz. Efendim Merkez Efendi şöyle bir hususiyetinden bahsederler. Yani cemaatsiz namaz kılmadığından bahsederler. Öyle ki yani buluğ çağından itibaren vefat edene kadar bütün cemaatleri istisnasız, belki tabi arada istisna belki olmuştur, onu Allahu alem bilemeyiz. Bütün cemaat namazları cemaatle kıldığı rivayet edilir. O şekilde söylenir. Görenler böyle anlatırlar. Hatta görenlerin şahit oldukları bir husus da şudur. Bir gün bir namazı cemaate yetişememiş, o yüzden kılamamış. Orada bulunanlara dönüp işte namazı kılmış olanlara dönüp demiş ki ben ömrümde hiç cemaatsiz namaz kılmadım. O yüzden gelin siz cemaat olun, ben de size imam olayım. Namazı kılalım, cemaat ile ben namaz kılmış olayım. Nasıl olsa sizinkisi nafile ibadet olacak. Siz de sevaba girmiş olursunuz, ben de namazı cemaatle kılmış olurum der. İşte bu kadar cemaate, yani namazın cemaatle kılınmasına ehemmiyet veren bir insandı kendisi. Efendim Merkez Efendi'nin bir diğer hususiyeti de yaptığı sohbetlerdi. Sohbetlerinde adeta kendinden geçer. Oradaki dinleyenler de bundan çok müthiş bir şekilde, çok üstün seviyede istifade ederlermiş. Efendim bir gün yine böyle Manisa'da görevli olduğu sırada işte Manisa'dan Balıkesir'e geçip burada bir cuma günü vaaz vermesi istenmiş, namaz kıldırması istenmiş. Bunun üzerine kendisi Balıkesir'e gider ve orada vaaz vermeye başlar cuma namazından sonra. Eskiden namazlardan sonra oranın meşhur işte bilinen veya işte görevli olan kişiler cumadan sonra namazlardan sonra bu şekilde vaaz verirler, nasihat ederler, ders verirlermiş. Yalnız efendim kendisinin bir hususiyeti aynı zamanda vaaz verirken, bir şeyler anlatırken gözlerini kapatarak anlatırmış ve adeta kendinden geçermiş dediğimiz gibi. Yine bu şekilde anlatırken gözlerini kapatmış, anlatıyor. Fakat oradaki insanlar Merkez Efendi'nin şöhretini bilmiyorlar. Yani onu tanımıyorlar. Yani ne kadar yüksek bir zat olduğunu bilmiyorlar, farkında değiller. Bu sebeple bir de hani Merkez Efendi de gözlerini kapatıp anlatmaya başlayınca tuhaflarına gider. Birer ikişer çıkarlar. Neticede camide kimse kalmaz. Bir tek müezzin efendi gelir. O da artık bakar vakit geçiyor, eve gidecek belki işi var bilmiyoruz hani şeyini. Gelir anahtarı Merkez Efendi'ye bırakır masasına, o ders verdiği şeye gelir bırakır. İmam Efendi der, işin bittiği zaman camiyi kilitler çıkarsın, ben gidiyorum der.
Merkez Efendi durur. Müezzin Efendi, sen de gidebilirsin. Herkes gitsin. Siz beni şu anda kimse dinlemiyor zannediyorsunuz ama melaike kiram buradadır ve onlar beni dinliyorlar der. Tabi müezzin efendi bu cevap üzerine mahcup olur. Hani edepsizlik yaptığını fark eder. Özür dileyip oturup dinlemeye devam eder. Diğer ayrılan cemaat de işte ilahi bir işaretle hepsi teker teker geri gelmeye başlar. Öyle ki cami dolar taşar, dışarı almaz. Dışarıya da bir sürü insan sırf Merkez Efendi'yi görmek için, onun sohbetini dinlemek için doluşurlar. Efendim Merkez Efendi ile ilgili bu anlatacağımız hatıra da Mısır defterdarlığından emekliye ayrılan Dahani Zade'nin babası Katip Çelebi'den nakledilmektedir. Efendim bu Katip Mehmet Çelebi uzun süre Sümbül Sinan Efendi'nin talebesi olarak yanında bulunmuş. Ondan ders almış, tedrisatında bulunmuş. Fakat Sümbül Sinan Efendi vefat ettikten sonra dergahtan ayrılır. Tabi daha önceki bölümde söyledik. Sümbül Sinan Efendi ayrıldıktan sonra yerine Merkez Efendi geliyor, dergahta ders anlatmaya başlıyor. Yani oranın şeyhliğini yapmaya başlıyor. Fakat bu Çelebi Efendi gitmiyor. Yani artık nedendir? Bir şekilde bir sebepten dolayı, bir şey duyduğundan mıdır yoksa artık başka bir sebep vardır bilmiyoruz. Dergaha gitmez. Yani Merkez Efendi'ye tabi olmaz. Bir müddet sonra gece rüyasında Sümbül Sinan Efendi'yi görür ve çok böyle kızgın vaziyettedir. Evladım der, siz bizim halifemiz olan, aynı zamanda da damadımız olan Merkez Efendi'ye niçin intisap etmezsiniz, niçin onun sohbetlerine gidip istifade etmezsiniz diye azarlar. Bunun üzerine büyük bir heyecan içinde uyanan Çelebi Efendi hemen kalkar, gider ve Merkez Efendi'ye tabi olur. İşte bu da Merkez Efendi'nin ne kadar yüksek bir zat olduğunu, tasavvufta ne kadar ileri seviyede olduğunu gösteren menkıbelerden, hatıralardan bir tanesidir efendim. Merkez Efendi, Sümbül Sinan Efendi dergahında senelerce ders verir. Orada bir sürü talebe yetiştirir. Birçok kimse tasavvuf noktasında ileri seviyelere çıkar. Ve bu şekilde binlerce talebe yetiştirir. Sümbül Sinan Efendi dergahında şeyhlik yapıyor, orada ders veriyor ama bunun haricinde tabii bilinen bir kimse olduğu için İstanbul'un birçok camisinde cuma günleri, diğer sair vakitlerde vaazlar gidermiş ve her gittiği yerde de camiler tamamen dolar taşar, insanlar koşarak onun sohbetlerini dinlemeye gelirlermiş. Merkez Efendi'nin ömrü ibadet etmekle, ehl-i sünnet ve cemaat itikadını yaymakla, Ve İslamiyet'i anlatmakla geçti. Bu minvalde talebe yetiştirmekle geçti. Bütün ömrünü adeta İslamiyet'e adadı. Böyle bir zattır. Neticede efendim her şeyin bir sonu vardır. Merkez Efendi de yine bir perşembe günü talebelerin yanına çağırır ve artık vaktinin tamam olduğunu kendisine lisan-ı usulle anlatır ve kendilerinden helallik ister ve vefat eder. Efendim cenaze namazını o zamanın meşhur, aynı zamanda da Şeyhülislam Ebu Suud Efendi kıldırır ve kendisi çok müteessir olur. Hatta rivayetlerde hani görenler şahit anladı. Cenaze namazından sonra ağladığını, gözlerinden yaş damladığını söylerler. Evet, bizatihi Ebu Suud Efendi namazını kıldırır. Fatih Camii'nde kıldırılır ve şu an işte arkamda gördüğünüz yere defnedilir. Efendim o kadar çok büyük kalabalık vardır, o kadar çok insan olmuştur. Adeta sel gibi insanlar gelmiştir. Topkapı Camii'nden Zeytinburnu'ndaki bu Merkez Efendi Camii, bu türbenin olduğu yere omuzlarda taşınmıştır ve neredeyse akşamı bulmuştur buraya gelmesi. Definin de bizzat Şeyhülislam Ebu Suud Efendi yapar ve kendisinin arkasından bir şiir söyler. Daha doğrusu efendim şöyle, Osmanlı zamanında böyle büyük zatlar, büyük kimseler vefat ettikleri zaman şiir ile kendilerine tarih düşürülürdü. Yani şöyle söyleyelim, tarih düşürmek için bir manzume söylenirdi. İşte Ebu Suud Efendi de Merkez Efendi ile ilgili böyle bir manzume söylemiştir. Burada onu da size okuyup ondan sonra bu bölümümüzde burada kapatalım efendim. İşte Ebu Suud Efendi'nin Merkez Efendi'nin vefatına tarih düşürdüğü manzume. Dar-ı fenadan göçüp gittin bekaya, Merkez Efendi ki ana hak ola hemrah. Sanmayın öldü anı halvete girdi, yoldaş oluptur ana virdi sehergah. Kutb-i zaman idi ol iş bu devirde, döne döne akıbet ecel buldu rah. Mah-ı Rebül ahirin 17'sinde, ruzu şembihte o kıldı sefer ah. Hatifi gaybi ana dedi ki tarih, dairesin merkezin nur ede Allah. Evet efendim, Merkez Efendi de herkeste olduğu gibi her başlangıcın bir sonu vardır. Dar-ı beka eyler, vefat eder ve buraya defnedilir. Dediğimiz gibi cenaze namazını, defin işlerinin hepsini Şeyhülislam Ebu Suud Efendi yapar. Efendim işte Merkez Efendi ile ilgili yine size bir hikaye paylaştık. İnşallah başka bölümlerde yine başka hikayelerle buluşmak üzere.